O zamanın fen ilimlerinde yetişti. Ankara'da Kara Medrese'de müderrislik yaparak talebe yetiştirmeye başladı. Kısa zamanda halk arasında sevilip sayılan biri oldu. İlimdeki bu üstünlüğüne rağmen Müderris Numan'ın ruhunda bir sıkıntı vardı. O bu sıkıntıdan ancak bir mürşidi kamilin huzuruna varmakla kurtulabileceğini biliyor ve bir fırsat kolluyordu. Nitekim bir gün dersten çıktığında yanına birisi geldi. Numan bu sözlerin sonunda kendisi için mühim bir haberin olduğunu anlamıştı. Hoş geldin, safalar getirdin. İnşallah hayırlı haberlerle gelmişsindir. Anlat, anlat diyerek hayretle sordu. Beni şeyhim ve mürşidim Hamideddin Veli Hazretleri gönderdi ve git Ankara'da Kara Medrese'de Numan adında bir müderris vardır. Ona selamımı ve davetimi söyle. Al getir, o bize gerek. Ben bu vazife ile huzurunuza gelmiş bulunuyorum. Müderris Numan bu sözleri dinler dinlemez baş üstüne bu davete icabet etmek lazımdır. Hemen gidelim diyerek müderrisliği bırakır, Şücai Karamani ile Kayseri'ye giderler. Kayseri'de Somuncu Baba diye meşhur Hamideddin Veli Hazretleri ile bir Kurban Bayramı sabahında buluşurlar. O zaman Hamidi Veli Hazretleri iki bayramı birden yaşıyoruz buyurarak Numan'a bayram lakabını verir. İcazetini alıp yıllar sonra halkı irşad etmek üzere Ankara'ya geri döner. İstanbul'un manevi fatihi olacak Akşemseddin de Osmancık'ta müderrisken Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini duymuş ve ona talebe olmak üzere Ankara'ya gelmişti. Fakat şeyhin dükkan dükkan dolaşıp para topladığını görünce yanına varıp hikmetini sual etmeden evliya para mı toplar, buralara boşuna gelmişim diyerek oradan ayrılır.
Zeynüddin Hafi Hazretlerine talebe olmak üzere Mısır'a doğru yola çıkar Hacı Bayram. Halep'e vardığı gece bir rüya görür. Rüyasında boynuna bir zincir takılmış ve zincirin ucu ise Ankara'da bulunan Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin elindedir. O gitmek istedikçe Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri zinciri çekiyor ve şöyle diyordu. Dervişler Hacı Bayram'a zincirle bağlıdır. Hacı Bayram Ankara'dan çekti mi zincirin ucundaki Halep'te olsa döner gelir. Halep'te olsa döner gelir. Rüya üzerine Şemseddin yaptığı hatayı anlayarak derhal Ankara'ya geri döner. Şehre ulaştığında Hacı Bayram-ı Veli'nin talebeleriyle ekin biçmeye gittiğini öğrenir. Tarlaya gider fakat Hacı Bayram Hazretleri ona hiç iltifat etmezler. Şemseddin diğer talebelerle birlikte ekin biçmeye başlar. Yemek vakti geldiğinde ise insanların ve orada bulunanların bile yemeği verilmiştir. Köpeklere bile yemek verilmesine rağmen Hacı Bayram-ı Veli talebeleriyle yemek yemeye başlar ama Şemseddin'e hiç iltifat etmeyip yemeğe çağırmazlar. Şemseddin yaptığı hatayı bildiği için kendi kendine, ey nefsim, sen Allahu Teala'nın büyük bir veli kulunu beğenmezsen işte böyle yüzüne bile bakmazlar. Senin layık olduğun yer burasıdır diyerek köpeklerin yanına yaklaşıp onlarla beraber yemek yemeye başlar. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Şemseddin'in bu haline dayanamayarak, köse, kalbimize çabuk girdin, yanımıza gel buyurur. Kendi sofrasına oturtur, sonra ona şu sözlerle hitap eder. Zincir zoruyla gelen misafir işte böyle ağırlanır diyerek onu talebeliğe kabul eder.
Şemseddin bundan sonra hocasının yanından hiç ayrılmaz. Sohbetlerini kaçırmaz. Kalplere şifa olan nasihatlerini aşk ile dinlemeye başlar. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin teveccühleri altında kısa bir zamanda bütün talebe arkadaşlarının önüne geçer. Nefsini terbiye etmekte herkesten ileri gider. Ak oldu, pak oldu, Akşemseddin oldu. Akşemseddin'e halifelik verdiğinde bazıları, efendim siz de yıllarca okuyan talebelere hilafet vermediğiniz halde bu yeni gelen Akşemseddin'i kısa zamanda hilafet ile şereflendirdiniz. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri de bu öyle bir kösedir ki bizden her ne görüp duyduysa hemen inandı. Gördüklerinin ve işittiklerinin hikmetini bizzat kendisi anladı. Fakat yanında yıllardır çalışan talebeler gördüklerinin ve duyduklarının hikmetini anlamayıp bana sorarlar. Ona halifelik vermemizin sebebi işte budur diye cevap verir. Bir zaman sonra Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ve genç halifesi beraber devrin padişahı olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın babası 2. Murat Han'ın huzurundadırlar.